Selam. Pazara gitmiştim. Anneme domates aldım. iki kilo domates istemişti benden. Tekrardan pazara gitmeyelim diye. Çünkü burada çok trafik oluyor. Böyle sıkışık bir yerde. Domatesler dökülmese bari. Şöyle BİM'e uğradım. Kırtasiye alışverişi yaptım kısa çaplı. Şöyle Studi markasının e, ince uçlu keçeli kalemini aldım. on iki tane renk varmış içerisinde. Şöyle gördüğünüz gibi tüm renkler var neredeyse. Şöyle bir tane e, yapışkanlı not defteri aldım. Çok hoşuma gidiyor benim bunlar. Şöyle köpek desenli. Çok hoşuma gitti. Minnoş şöyle desenli desenli defterimin içinde kullanmak istiyorum. Bu da yine Studi markasının eğlenceli yapışkanlı not kağıdı seti olarak geçiyor. Onun dışında şöyle bir tane defter aldım. Looney Tunes karakterleri vardı. Ben e, Minyon olanı tercih ettim. Bugs Bunny falan vardı. Sylvester vardı. E, ben Minyon'u tercih ettim. Şöyle sarı kapaklı bir defter. İçinde şöyle noktalı noktalı bundan bullet journal çok güzel yapılır. Bir tane de şöyle e, büyük not defteri aldım ama bu çıkmıyor. Poşetin içinde kaldı. Şöyle bir tane notebook aldım. Bayağı yüz altmış yapraklı şöyle. Geniş geniş kullanayım diye. Fiyatlarını da söyleyeyim sizlere. Şöyle fişi dağıtmadım. Özellikle sakladım. Ee, fiyat durumunu söyleyeyim diye ama fiş nereye gitti? Heh, şurada. Şöyle eğlenceli not kağıdı yirmi lira. Yani şu köpekli olan. Nereye gitti? Şu yirmi lira. Şu gördüğünüz ince uçlu on ikili kalem yetmiş dokuz lira. Şurada gördüğünüz şu defter yüz altmış yaprak kareli altmış beş lira. Ve son olarak lisanslı defter kırk yaprak yirmi beş lira. O da şurada gördüğünüz Looney Tunes'lu e, defter. Şöyle gördüğünüz gibi bu da kırk yaprakmış. Uygun fiyatları var bence. BİM ve A yüz birlere gelenler özellikle uygun fiyatlı oluyor. Saçım başım yine dağılmış ya. Mete'yi annemle birlikte evde bıraktım. E, Mete'yi yıkamıştık, banyo yaptırdık. Onu akşam üzeri belki dışarı çıkartırım. Şimdi çıkarmayayım. Hava biraz bulutlu. E, pazar vardı. Pazarın arkasında da bir kargo var. Abimin bir kargosu vardı verecek. Onu gittim verdim. Kendime bir kahve aldım. Favori mekanımdan. Buradaki favori mekanım Fil Kafe. E, bir tane white mocha aldım. Ekstra sıcak söylemiştim. Aslında boşuna söylemişim. Kargoya gittim geldim. Soğumuş tabii ki arabanın içinde. Git gel derken de içemedim kahveyi. Ee, pazar işini hallettim. Pazar alışverişini sadece domates alacaktık zaten. Onun dışında BİM'den de e, kitap alışverişi, daha doğrusu kitap değil, kırtasiye alışverişini de tamamlamış oldum. Şimdi yavaştan eve annemlerin yanına geçiyorum. Tabii önce kahvemi bitireyim. Nereye gidiyoruz Mete? Dedeye mi?
Dede.
Deden nerede? Markette mi deden?
Opa.
Gel dedene sürpriz yapalım. Gel bakalım.
Aa, kim gelmiş? Hoş geldin. Ne yapıyorsun? Oo. Tatlı mı?
Kaka.
Hı hı.
Saat şu an beşi on iki geçiyor. Mete ile birlikte iki saat neredeyse uyumuşuz evde. Yani saat birde uyudu, üçte kalktık. Anca e, işlerimizi halledip dışarı çıkabildim. Şöyle dolar yaptım, iki tane on dolar. Birini annem düğünde takacak, birini de ben öyle kenarda dursun diye dört yüz liram vardı, onu e, dolar olarak yapayım dedim. Şöyle iki tane dolarımız var. Birini akşam düğünde takacak annem. Şimdi saat gördüğünüz gibi beşi on geçiyor, on iki geçiyor. Şimdi annemin yanına geçeceğim. Eve Mete'ye yemek yedireceğiz. Bir altıya doğru, altı gibi yemek yer. Sonrasında da yedide konvoy varmış. Ona katılacağız. Şöyle bir tane meyve sıkacağı aldım. Metal citrus sıkacağı diyor. Şöyle bayağı bir sert metal yani. Ee, ananas ve diğer meyve, böyle detoks suyu hazırlarken bayağı bir zorlanıyorum. Annemlerde de e, meyve suyu hazırlamak için bir aparat falan yok. Direkt rondodan geçirip hani o şekilde süzüyorum ama yine tortu kalıyor. O yüzden onu sevmediğim için bu şekilde bir ananas sıkacağı aldım. Yani limon, ananas, her türlü şeyi güzel bir şekilde sıkabileceğime inanıyorum. Bir bundan aldım.
Bir de şöyle Delly'nin yüksek proteinli barını aldım. Karamel aromalısı ve bademli muzlusu vardı. Onu çok sevmiyorum. Muz aromasını sevmediğim için bundan aldım. on beş gram protein diyor. Her barda bir gramdan az şeker. Bir tadına bakalım istedim. Delly'nin eskiden ürünlerini çok severdim ama protein barını hiç denemedim. Şimdi bir deneyelim bakalım. Glutensiz diyor. Bir tadına bakalım. Bir şey değil mi? Çok güzel kokuyor. Bayağı sert. Bayağı bayağı sert. Gerçekten şeker tadı yok. Ama karamelden çok çikolata tadı alıyorum. O yüzden çok beğenmedim açıkçası. Bir de çok sert olduğu için çok zor çiğneniyor. Züber gibi falan değil. Dün akşam düğünü yaptık. Sonrasında hiç elime telefonu alamadım. Hep Mete ile ilgilenmek zorunda kaldım. Mete haberi hareketliydi ve akşam ona kadar hiç uyumadı. Eve geldiğimizde uyudu. on, on buçuk falandı zaten uyuduğunda. Ve sabah kalktım, patates kızartırken bir anda yağ sıçramasıyla şu parmağım gözüküyor mu bilmiyorum ama yaktım. Şurası da su topladı ve bayağı acıyor şu anda. E, iki tarafı da. Yani şu baş parmağımın yanı komple yanık zaten. Şimdi krem almaya geldim. Eczanenin önündeyim. Eczane arkamda. Arabayı park ettim. Ee, krem alıp geleceğim. Sonrasında da markete uğrayacağım. Mete'nin bezi kalmamış. Onu alacağım. Ama elim felaket yanıyor böyle. İçi yanıyor resmen. O yanıyı hissediyorum. Ee, su toplaması da kötü oldu. Umarım böyle çok büyümez su toplama yeri. Ya şu baş parmağım özellikle çok korkutuyor beni. Çünkü bayağı yanıyor ve kullanım dışı şu anda kullanamıyorum. Zor e, bir şey değdiği zaman yanıyor. Neyse kremi alayım. Buradan da markete geçelim.
Ben eve geldim. Elime direkt hatta krem de sürdüm. Şöyle göstereyim. Krem bayağı bir kurudu ama iki tarafta su toplamış vaziyette. Şöyle bir tane krem brüle aromalı süt aldım. Bunun tadını çok beğenmedim. Çok benlik değilmiş. Harras markasının kırk beş T L'ye almıştım. Ee, şöyle Mete'ye Hüp diye bir markanın, yine Harras'ın Hüp Tropikal e, meyve aromalısını aldım. Bir tane de e, kırmızı karışık kırmızı meyve suyu aldım. Şöyle elma çilek e, aroması falan var içerisinde. Bir tane de aynısından kendime aldım. Bir tane bebek bezi aldım. Bir tane de tavuk aldım. Alışverişi bu şekilde yapıp eve gelmiş bulunmaktayım. Şimdi hatta hazırlandık. Mete'ye yemek yedirmeye götüreceğiz. Hamburger belki yer. Scooter'ı da bagaja attık. Ee, benim arabadan babamların arabaya e, aktardık. Çünkü benzin azalmış durumda. Daha da benzin almaya gidemedim. Şöyle elimin hali su topladı ya. İki tarafı da çok kötü. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Mete biraz scooter sürdükten sonra yemek yedireceğiz. Sonrasında da günü orada sonlandırırız büyük ihtimalle.
Tut Mete. Tuttum Mete.
Böyle yerler Sarısı için.